Merhaba arkadaşlar, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar elimizde bir kutu var. Şimdi içindekilerini size tanıtacağız.
<laughs> Kızlar, elinizde ne var?
Kutu.
Bir tane kutu var.
Kup kutu.
İçini açalım. Anneciğim yardım eder misin?
Şöyle bir bakalım ne var diye.
Evet, içinde rengarenk stickerlar var. Çok merak ediyorum.
Hadi açın bakalım.
Tamam. Neredeymiş? Buradaymış. Ben bulamadım anneciğim. Sen yapar mısın?
Hadi başlayalım.
Şimdi açalım arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar böyle bir cımbızımız var. Stickerları çıkartmak için.
Bu da hem kazıyıcı hem de yapıştırıcı, yapıştırmak için.
Evet, başka neler var?
Arkadaşlar stickerlarımız var. Hadi açalım.
Şöyle biraz bakalım.
İşte hepsi çok var.
İşte.
Sen de göster bakalım Fatma.
Oh, bazıları yırtılmış. Çok güzel.
İkisi de aynı galiba.
Evet, aynı.
Belki aynıdır.
Hadi bunları kenara alalım.
Alalım.
Başka neler var?
Aynı.
Bir de şunlar var.
Çok güzel.
İşte çok güzel kare şekli, yuvarlak, yıldız, yıldız, kalp, ondan sonra beşgen gibi bir tane daha kalp, bir tane kedi, bir tane ayıcık, bir tane daha kalp.
Kalp, kalp, kalp.
Çiçek desenli de var.
Diğerleri evet yıldız. Hepsi aynı. Hepsinden aynıları var.
Arkadaşlar bunlar sticker anahtarlık seti.
Evet.
Bunlara sticker yapıştırıp anahtar yapabiliyoruz.
Evet.
Başka neler var? İçlerine bakalım.
Bir, bir tane sticker'ımız var. Çikolatalı var. Ondan sonra da böyle. Ondan sonra da şöyle rengarenk anahtarlıklarımız var.
Dökelim. Hoppa.
Arkadaşlar.
Şimdi stickerları açın bakalım. Öbür uzun olanları.
O olanlarını hemen açalım.
Nasıl?
Ben açtım. Kardeşim
Bize gösterin bakalım hangi desenleri var, neler var içinde.
Arkadaşlar bu stickerlar bir de parlıyor. Çok güzel.
Evet, çok güzeller.
Evet.
Şimdi geçelim anahtarlık yapımına.
Bunlarla alıyorum.
Hadi bir tane sticker seçin.
Evet. Ben çikolatalıyı seçeceğim.
Ben doğum günü.
Tamam.
Tamam, bunları kaldıralım.
Evet.
Şimdi bir de şunlardan şekillerinizi seçin.
Şekil seçeceğim.
Tamam.
Ee, kalplisi nerede?
Ben de bir beyaz kalpli alayım. Al bak, burada pembe kalpli var.
Aldım. Ayıcık.
Balon al. Tamam.
Ayıcık mı seçtin?
Ben de kalpli seçtim.
Evet.
Tamam, bir tane de anahtarlık ucunu seçin.
Ben onu mor seçeceğim.
Ben de seçecek bunu? Pembe olsun.
Tamam. Seninki de pembe olsun.
Sen pembe. Olur.
Şimdi bunları kenara koyalım. Kutuya dizelim yine.
Tamam.
Tamam.
Kutuya koyalım.
Şunu kutuya. Woo. Hepsi birbirinden güzel. Şunları yanlışlıkla almayalım.
Hadi bunları toplayalım.
Hepsini kutumuza. Anneciğim şunları da kutusuna koyalım. Bu stickerları. Ve bunlarımızı. Arkadaşlar ben ilk şunu yapıştırmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi bir çikolata koyacağım. İşte şuraya olur. Şimdi ben bir tane de kedicik koymak istiyorum. Kedicik sığarsa işte bu kediciği. İşte bu kedicik burada. Kalpli bunu koyacağım. Bu kurabiyeyi. İşte onu da buraya koyacağım.
Bir tane daha küçük şuraya sıkıştırabilirsin.
Evet, sıkıştırabilirim. Ben şu çöreği istiyorum. Çörekliği. İşte çörekliği de koyduk.
Bak şuradaki küçük kurabiyeyi de.
Koyabilirim.
Evet. Bak şuraya çikolatanın altına yapıştırabilirsin.
Evet olur. Koyalım kurabiyeyi de. Oldu. Benimki bitti arkadaşlar. Şimdi anneciğim şu işlemi sen yapar mısın?
Yaparım.
Arkadaşlar benimki böyle oldu. Çikolata stickerlı.
Bakalım, çikolata stickerlı kalpli bir anahtarlık. Çok güzel oldu, parlıyor. Bakın arkadaşlar.
Evet, şimdi sıra Fatma'da.
Evet.
Şimdi Fatma kendi anahtarlığını yapacak.
Şimdi ben şu büyük pastalıyı koymak istiyorum.
Tamam.
Yer kaptırırsa çıkartırım ama. Çok yer yetmiyor.
Yetmeyebiliyor. Yetmiyor anneciğim o. Başka bak şu küçük olanı yapıştırabilirsin.
Ben bunu yapıştırayım.
Evet, yanında küçük pasta var ama.
Ben eline pasta koyabilirim. Eline pasta koyacağım. Eline yetmedi. Şuraya koyacağım.
Neyse, güzel oldu kardeşim. Kardeşim.
Bak şu fiyonku yapıştırabilirsin.
Evet.
Şurada da fiyonk var, şeker var. Onları yapıştırabilirsin.
Bak şu küçük yüzleri de yapıştırabilirim. Kafasını yapıştıracağım. Çok tatlı oldu ya. Şimdi bir şeker koyacağım. Elli olsun. Yok.
Çok güzel oldu. Bir tane yıldız koyabilirsin köşeye.
Evet de koyacağım. Kalp de koymak istiyorum. Kalbi koyacağım. Şimdi bir lollipop.
E zaten yiyor ya bir tane kardeşim.
Evet.
Bak bu yıldızı koy- koyabilirsin şuradakini.
Evet, koyabilirsin.
Yıldızı koyacağım.
Bak şurada da güzelleri var.
Evet. Cupcake. Cupcake. Küçücükmüş. Öbür tarafına da bir yüz mü koysam? Yüz koyacağım.
Bence koyabilirsin kardeşim.
Yeterse. Yetti gerçi. Şimdi bir elmas parlak koyacağım. Şuraya. Benimki bitti arkadaşlar. Zor da biraz. Geçirelim. Arkadaşlar biz biraz hastayız. Evet, sesimiz o yüzden değişik gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar benim anahtarlığım da böyle oldu.
Arkadaşlar anahtarlıklarımız böyle oldu. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.